Ne haber gençler? Yine ben. Among Us dünyanın bir ara en çok oynanan oyunuyken şu ansa hiç oynanmayan neredeyse ve en çabuk unutulan oyunu. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama Covid döneminde en çok oynanan, TikTok'ta en çok videosu yapılan oyun buydu. PewDiePie, Mr. Beast gibi benim hayran olduğum binlerce kişi ise yine Among Us oynamaya devam ettiler. Bu da oyunu kısa sürede en çok oynanan oyun haline getirdi. Oyunun en şanslı olduğu yerlerden biri tabii ki yayıncılara uğramasıydı ama diğer bir şanslı olduğu yerse oyunun Covid zamanında da çıkmış olmasıydı. Bu arada şaka bir yana Covid tam 5 yıl önce falan oldu. Ben de 5 yıldır, 5 yıldır olmasa da bir yıldır YouTube'da mal mal içerik neyse. Geçelim. Ne diyordum? Heh, doğru. <laughs> Oyun kısa sürede binlerce oyuncuya ulaştı. Oyuncular konuşmak için Discord'u da indirdi ve Discord ve Among Us o yıl zirveyi gördüler. Oyun 5 milyardan 4 milyardan fazla oynanmaya başladı. Among Us bu yenilikleri görünce, bu olayları görünce yeni yenilikler getirmeye karar verdiler. Yeni serverlar koyarak oyunun oynanma sayısını daha da artırdılar ve de yeni odalar koyarak aynı anda oynayan oyuncu sayısını da daha fazla çıkardılar. Bu da oyunu daha kısa sürede daha fazla popüler yaptı. Oyun PewDiePie ve Mr. Beast gibi yayıncıların da, yayıncı diyorum, PewDiePie gibi birinin de önüne düşünce, ardından Mr. Beast bütün YouTuber'ları toplayıp böyle videolar çekmeye başlayınca ve bunu gaming kanalında yayınlayınca oyun kısa sürede patlamaya başladı. Fakat her güzel şey gibi bunun da bir sonu olacaktı. Açıkçası oyun çok fazla ünlü olmuştu fakat sorun şuydu. Herkes bu oyundan artık kısa sürede sıkılmaya başlamıştı. Türkiye dahil her yerde bir anda ünlü olan oyun günlerce gündemi meşgul ediyor ve artık insanları bunaltıyordu. Ve de bu kadar fazla insanların karşısına çıkınca insanlar da oyundan sıkıldı ve de oyunu sildiler. Ama silmemeniz gereken tek şey şu. Beyninizden silmeyin şunu. Bu kanala abone olmalısınız.